Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin seyyidina ve aleyhi ve medet ya Resul, medet ya Sadat, ashab-ı Resul, medet ya Meşayih, Destur ve ala Şabla Fazla Hasane, Şeyh Muhammed Hakkani, medet. Tarikatına suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. La yehafuna fillahi levmete laim diyor. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle Kur'an Azimüşşan'da buyuruyor ki insanlar ne derse mümin olan Allah Azze ve Celle'nin beraber olan insan onun dediklerine umuru olmaz, kıymet vermez. Onların dedikleri Allah yoluna olan insan için mühim değildir. Mühim olan Allah yolunda olmak. Bu beni beğenecek, bu beğenmeyecek diye bir dertleri yok. Dertleri Allah Azze ve Celle bizi beğensin, bizi kabul etsin diye onların bütün gayeleri, işte hemleri, düşünceleri odur. Allah Azze ve Celle bizi kabul etsin. Başkası kabul etmiş, şu kabul etmiş, bu kabul etmemiş, bu bizim elbisemizi beğenmemiş, bu okumamızı beğenmemiş, bu yürüyüşümüzü beğenmemiş diye hiçbir dert olmaz. Allah Azze ve Celle'nin beraber olan insan ondan başkasını düşünmez. Düşüneceği giydiği, yediği, içtiği Allah Azze ve Celle'nin istediği gibi olsun. O herifin, bu kadının, bu bilmem neyin kabul beğeneceği diye bir kaide yok Müslümanlıkta. Müslümanlıkta tertipli, temiz giyineceksin. Üstünü temiz tutacaksın, necasetten uzak tutacaksın. Ondan sonra kolay, yediğin de temiz olacak. Necaset olmayacak, pislik olmayacak. Bu bizi Müslümanları beğenmeyen insanlar hem üstü başı pis, cenabet, bir de üstüne üstlük yediği şeyler de necasettir.
Şimdi bu necaset, bir defa içki necasettir. O senin üstüne değdi mi onu yıkaman lazım. Şey yapmasın diye. O necaset gitsin diye yıkaman lazım. Yediğin şey de aynı şekilde. Şimdi bu akılsız Müslüman olmayanlar efendim neymiş? Bir millet köpek yermiş. Nasıl köpek yiyor bunlar diyor. Ya sen domuz yiyorsun. Domuz daha pis ondan. Yani nasıl bu mantık? Mantık diye bir şey yok. Allah Azze ve Celle inanmayan insanın hiçbir mantığı yok. Hiçbir şeyi doğru dürüst yok. Onun için onlar seni beğenecek, şey yapacaksın diye seni maymuna çevirirler. Yani o onların keyfine gideceksen her türlü şeye, maskaralığa maruz kalırsın. İnsanlar sana güler. O vakit esas sana göre. Allah yolunda olan insan Allah Azze ve Celle'nin istediği gibi olduktan sonra onun en büyük kazancı o olmuş olur. Her işi güzel olur. Allah yolunda gitmiş olur. Öteki türlü bu beğenecek, bu beğenmeyecek diye olan yapsan Allah Azze ve Celle bu sefer sana hayır nazarına bakmaz, sana memnun olmaz. Allah Azze ve Celle'nin rızası olsun inşallah hepimizin üstüne. Kimsenin bunun dedi, bu şu dedi diye üzülmek yakışmaz. Bilakis o bizi beğenmeyenler, yani İslam beğenmeyenler varsa onların beğenmediğini yapıyorsak ne mutlu bize, ne güzel bize. Onların beğenmediklerini hayır işlerini yaparak, yani kötü şeyler yaparak beğeneceklerse hiç beğenmesinler. Biz iyi olarak yaparız. Beğenirlerse ne ala, beğenmezlerse mühim değil.